Yeni beyin üretiliyor. Biz laboratuvarlarda insan beyni üretmeye çalışıyoruz. Zebra balıklarında birçok şey yapıldı. Şu anda klonlama var, kopya insan var. Bu yapay zeka sadece bir robot git, çay getir, kahve getir anlamında değil. Yapay zekanın içerisinde animoidler var, humanoidler var, cyborglar var, transhümanlar var. Eğer siz matematik bilmezseniz, fizik bilmezseniz, kimya bilmezseniz, moleküler biyoloji bilmezseniz bunu anlayamazsınız. İstediğimiz beyni, istediğimiz düşünceyi düşündürebiliyoruz beyinlere. Bakın ne diyorum? İstediğimiz düşünceyi, istediğimiz beyine adresi teslim gönderebiliyoruz. Tabii bunun tıbbi yönden, yani tıpta yap- yapay zekanın, cerrahide yapay zekanın, mühendislikte, hukukta, şurada burada bunlar var, o ayrı. Ama yapay zeka bir şemsiye olarak değerlendirdiğimiz takdirde çok acil yapay zeka üniversitesi kurulması lazım ve dünyada ilk örneği bizim olmamız lazım. Tabii bu arada tedarik zincirimizin, e, özellikle kendi internetimizin, dijital vatanımızın mutlaka belirlenmesi, yapılanması lazım. Bu çok önemli bir konu çünkü yapay zekayı kötü anlamda kullanırsan, yani bir gün yarın veri bankerleri icabında idareyi ele alır. Bir sabah kalktığınızda yani yapay zekaların ortaklaşa oluşturdukları bir konsorsiyumun sokağa çıkma yasağı ilan ettikleri, yöneticileri tutuklattıkları ve e, sokağa çıkma yasağı ilan ettikleri ve idareye el koydukları ortaya çıkabilir. Çünkü veri işleyen her şey yeni bilgi üretir. Çünkü bilgi analiz etmek onun bilinçli olduğunu gösterir. Onun için bugün yapay zekalar yeni bilgi üretiyorlar. Şu anda yapay zekalar kendi algoritmalarını kendileri yazmaya başladı.
O zaman hocam yapay zeka bir süre sonra kendi düşünebilip karar alabilir.
Şu anda düşünüyor zaten. Karar veriyor.
Kendi kar- bireysel olarak.
Evet efendim, şu anda düşünüyor.
Duyguları falan da oluşabilir mi?
Efendim bakın, geçen sene Bob ve Alice diye iki yapay zekayı bir odaya koydular ve birbirleriyle konuşmaya bıraktılar. Bir müddet sonra mühendislerinin anlamadıkları bir dil geliştirdiler.
Duyguları
Evet, sonra proje iptal edildi. Bu her yapay zeka yeni bilgi üretir kavramının delilidir.